İklim zirvesi çok güzel. Hani cidden başarılı teknolojiler var bu arada. En çok da dikkatimi çeken tabii ki de şu anda ülkemizin yeni yapmış olduğu TOGG markasının arabası. Cidden üst düzey bir model yapmışlar. Üst düzey donanım var. Full teknoloji. Cidden aşırı derecede başarılı olmuş. İnşallah diğer dünyalarda açılıp markamız duyulur ve kullanabiliriz. Kesinlikle binmek isterim. Hani diğer markaları tercihen Türk markasını binmek benim için daha iyi olur yani. O kadar güzel olmuş ki. Baka baka doyamıyorum şu anda.
Burada Türkiye'nin yaptığı bir arabayı da gördük. Bayağı gururlandırdı bizi. Hoşumuza gitti yani. Efsane bence ya. Tabii ki kim istemez ki ya. Hayalim yani şu an. Türk arabası. Yani bizi gururlandırıyor. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum, insan heyecandan bir şey diyemiyor.
Evet, çocuklarımız.